Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Super Bear Adventure oynayacağız ama Cihangir yok. Çünkü Allah. Çünkü bugün tam olarak şey yapacağım. Yani şey gireceğim. Neydi ya? Kovana gireceğim. O yüzden altın ayıyı kurtarmaya çalışacağım yani. Çok da değil. Ama ilk samaç var. Sayaç. Sayaç. He tamam, sayaç var. Tamam. Arkadaşlar yüzde ilerlemem doksan dört. İler ilerleme doksan dört. Eğer bu, bunu da eğer altın ayı kurtarırsam, yani altın kupa gelirse burada bir tane daha ilerleyecek. Koş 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 koş. Soktu arı, soktu arı. Arı geliyor, arı geliyor. Ama sokamıyor, yo yo yo. Arı geliyor, sokamıyor. Arı geliyor, sokamıyor. Arı geliyor, sokamıyor. Çabuk gel, çabuk gel. Vallahi ben attım ama. Girdim anda. İlk başta şunu alıyorum. Ne devam? Şu değme şunlara. Hoppa. Hoppa yalnız da. Ay ben size benim. Abu babi boy benim. Ay ben dinu beni. Bana sani benim. What a day, what a day, what a day, what a day. yirmi sekiz, otuz iki, yirmi. Atla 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 atla. Koş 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 koş. Bir şey var mı? Aga be. Şu hayalet izini zaten alamadım. Gel lan buraya arı. Tekrar yapacağım. Hayır.
Kombanik pizza. Kombanik pizza. Komp. Kaç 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 koş koş koş. Altın ayıyı kurtaramayacağız galiba. Koş. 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 Geç şunları, geç şunları. Vay canına. Ay vay canına. Vay canına. Koş. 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 Ya oğlum koş. Beklemetme. Allah. Hayır. Dur bir. Hayır. Galiba başaramayacağız. Nereye lan kurbanları? Tamam. Buraya doğru koşacağım. Koş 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 koş. Koş. Bekletme. Kompanik pizza. Hayır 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 hayır. Düşme sakın. Düşme sakın. Hayır. Başar başar başar. Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Çok az kaldı. Şu, kır şunları kır. Kır şunları. Kır şunları. Kır kır kır. Allah. Bak bunu başaramadık işte. Gel. Tak. Gel. Heh. Gel. Tak. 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 Bu son. Ya aga ya yetişemedim ya. Yapamadım ya. Çok az kalmıştı ya. Ya çok az kalmıştı ya. Tekrar deneyeceğim. Oyundan çık tekrar gireceğim. Daha mantıklı oluyor. Ya bu sefer başaracağım ya. Küçükken daha iyi oluyor bu arada. O yüzden kendimi küçük yapacağım. <laughs> Daha hızlı oluyorsun. Allah bunu niye? Hemen kendimizi küçültelim. Allah birazcık fazla zıpladım. Birazcık fazla zıpladım, kendinden emin. Koş koş koş. Koş. Oğlum da ben bu oyunu bitireli bin dakika bile olmamış, biliyor musunuz? Hoppa. Fake'i çakarım kınık. Fake'i çaktım. Hepsine fake çaktım. Hop fake. Gördün mü fake? Hoppa. Hoppa. <laughs> Fake'i çakarım. Anladın mı? Bak gelmeye çalışıyor. Neden?
Başaramadım. Aga başaramadım ki ben. Çok iyi zıplıyorum ama. Şu an tek yer burası. Tak. Tak. Sigaranı yak. Allah yirmi saniye oldu. Ben yetişemedim. Hala gecikiyorum. Hala gecikiyorum. Azalması umurumda değil. Şu anda. Çık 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 çık. Ay ay ay. Çık. Çık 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 çık. Birazcık fazla mı abarttık? Baksana. Birazcık hızlı geldik buraya. Daha yirmi saniye. Ben az önce üç yüz saniyede gelmiştim. Daha çok var yani. Var ya. Şunu da bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Önümü kırmaya çalışıyor. Allah. Üç canım var ya. İmkansız geçerdim.
Aga minnoşum ben ya. Bana niye sıkıyorsun? Sen kafamı sıktın. Benim büyümem gerekiyor. Ben buraya kadar çok hızlı. Koş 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 koş. Bu arada ben beceremedim. Daha beceremedim ama. Allah'ım inşallah beceririm. Amin. Doğum kabul olmazsa. Allah'ım inşallah doğum kabul olur. Gel lan. Gel lan. Gel. Allah Allah. Cevabım hayır. Cevabım hayır. Kompanik pizza. Evet. Kompanik pizza. Evet. Evet, kompanik pizza. Ne? Evet, kendinden eminiz. Sen bize tak diye ineceğimizi söylemişsin oğlum. Git lan. Gel lan buraya. Nereye kaçacağını sanıyorsun? Tak. Tak. Tak şunları. Tak şunu. Tak. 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 Bitti. Al. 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 Altın madalya. Al. Oh! Kalbim kötü kötü atıyor oğlum. Of. Ve ilk defa videoda becerdim burada. Hiç becerememiştim. Hiçbir şeyde. Altın ayı kurtardım oğlum. Komik sesimle şey yapayım. Unutma vatanı için şehit olanı. Rüzgar ol bayrağını yiğitanı. Unutma vatanı için şehit olanı. Rüzgar ol bayrağını daldı. Bu arada bütün altınları almasam da geliyor galiba. Yok, doğru gelmiyor. Hayır. Atla. Bütün paraları alacağım ben yanında.
Belki gelmez. Ama ben öyle düşünüyorum. Belki gelir. Geliyor mu bu arada arkadaşlar? <laughs> Gökkuşağı bakın. Esin'in bim bom bom bim bom. Bim bom bom horse. Bim bom bom bim bom bom bim bom bom horse. Bim bom bom. İşte. İşte. Burada da size bir gözlem göstereceğim. Hem iki tane. Arkadaşlar bakın. Sadece kameradan anlayabilirsiniz. Şunlardan. Şuna bakın. Şuna bakın. Ya bunu nasıl yapabiliyorsunuz ya? Bak diğerlerinde de var. Bakın bir tane daha var. Bir tane dahasında da var. Ama sadece onu bitirince o gözüküyor. O, o da şunda. Telefonu var ya. Bakalım telefonda ne saklıyormuş basıp. Bakmak için. Ama Süper Bear Adventure var. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Durun. Altın ayıyı göstereceğim. Oğlum altın mor ayıyı nasıl yapmışlar? Bizim kardeşimiz değildi. Biz zannediyoruz. Bakın. Bakın altın. Bir tek kişi. Krallığı kurtar. Bak ilerleme yüzde doksan beş. Yani iyi çaba vermiş. Son kaç tane altın ayı kaldı? Dur. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz, otuz iki, otuz üç. dokuz tane daha altın ayı kurtarmam gerekiyor. Ve bunlar tam olarak nerede mi diyorsunuz? Tabii ki de çölde, bir de şurada. Ko- koca ev. Ama çölde üç tane daha nerede olabilir ki? Ben onu düşünüyorum. Gelin sandık açalım. Sandık ama. Çay çeviremiyorum. Şu kovalayı alabilsem. Oğlum keşke bear gözlükleri olsa ya. Alabiliyorum ama yok. Gelmemiş. Ay, iskelet kafası çıktı ya. Kompernik pizza.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Son olarak görüşürüz.